Aa, kim koydu bu oyuncakların hepsini buraya ya? İnanmıyorum Spider-Man buradaymış. Çocuklar siz mi yaptınız?
Evet sana sürpriz yaptım.
Bana sürpriz mi yaptınız?
Evet.
Hadi oynayalım o zaman.
Ben şimdi iş başına.
Bunu
O zaman oynayalım.
Ben bunu oynayacağım.
Tamam ben de şurada oturayım.
Anne sen de oyna.
Tamam ben de oynayacağım.
Turuncu oynayayım.
Ama ben bu yeşil arabayı çok sevdim Ahmet Enes. Çok güzelmiş.
O zaman ben sana vereyim.
Tamam.
Al anne.
Teşekkür ederim kızıma.
Hayır o değil değil bu.
Tamam anneciğim bırak.
Ay, hayır bu.
Tamam ikisini. Tamam. Şöyle koyalım ondan.
Ben.
Aferin kızıma.
Hadi yarış başlasın.
Evet yavaş yavaş yarışalım ama tamam mı?
Yok hızlı.
Tamam.
Hızlı bebişler yorul.
Şu şöyle kalsın bakalım.
Bebiş arabalar yorulur değil mi anne?
Evet anneciğim yavaş yavaş oynayalım.
Baba, babalar yorulmaz.
Babalar yorulmaz mı?
Evet.
Tamam oynayalım o zaman. Ama çocuklar.
Ne?
Ahmet Enes bu oyuncağın adı neydi?
Aa, şu kırmızı mı? Bu mu?
Evet, evet.
Aymen. Bu da bebek ara, bu da bebek Aymen.
Çocuklar. Ahmet Enes.
Bu da Hulk bebek hali.
Aa, çocuklar bu kırmızı helikoptere bakar mısınız? Ahmet Enes bir çalıştır bakalım. Aa, ne kadar güzelmiş.
Anne biliyor musun bu açılıyor.
Çok güzelmiş Liza. Şimdi sıra Liza'nın oyuncağında.
Çok yapılırsa e, açılıyor da.
Anneciğim sen de oturur musun abinin yanına?
Anne bu da açılıyor.
Tamam.
Açılıyor.
Şimdi çocuklar biz bir oyun oynayacağız. Liza ile Ahmet Enes. Ahmet Enes bakar mısın anneciğim? Sadece benim söylediklerimi yapın tamam mı? Siz e, sıra size gelince Liza bana bakar mısın anneciğim? Bir tane oyuncak alacaksınız. Kimin oyuncağı daha güçlüymüş onu yarıştıracağız.
Tamam.
Ahmet Enes helikopteri mi seçtin?
Hayır. Nisa ve o, şimdi bebişlerle oynayalım.
Tamam önce küçük büyük arabalarla.
Sonra da büyük babalarla.
Tamam.
E, Ben önce bunu oynayacağım.
Tamam göster bakalım oyuncağını bize önce.
Ben de Hulk gibi güçlü olanı.
Tamam şimdi sıra Liza'da. Liza.
Ben bunu seçiyorum.
Göster bakalım Liza.
Bunu seçiyorum.
Çok güzelmiş anneciğim.
Ben de polis araba.
Oğlumun da polis arabası mıymış? Göster bakalım gücünü o zaman.
Mavi. Wow.
Oo, polis arabası ne yapıyor?
Şimdi hırsızı soydum.
Ahmet Enes hırsız şurada.
Sen kimsin?
Hulk hırsızmış anneciğim. Hulk çok kötü şeyler yapmış. Arkadaşlarını dövmüş, bütün paralarını almış.
Hadi yarışalım.
Yarışalım Liza. Evet Liza. Liza önde gidiyor. <laughs> Ahmet Enes.
Ya abi ya yavaş diyor.
Ama anneciğim şakacıktan yapıyoruz.
Hayır ilk önce buradan başlayalım.
Tamam.
Biz de yavaş yapalım çünkü benim terliğim düşüyor.
Şimdi ben de bir tane seçeceğim çocuklar.
Tamam.
Ama ben de bir tane seçmek istiyorum. Benim oyuncağım bu. Ben bunu seçtim.
Tamam anne.
Ben bunu seçtim.
Ay bunu da seç.
Tamam bu da benim olsun. Çocuklar bunu da seçtim.
Anne o tahtadan o kırılır hemen.
Düt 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 düt.
Anne o tahtadan o hemen kırılır.
Kırılır mı?
Evet.
Al anne bunu oyna.
Tamam Liza anneciğim sen de otur. Otur aşkım. Evet bu benim arabammış.
Gidiyor.
Düt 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 düt.
Bu da benim arabam. Ya hangi yavaşlatacağım?
Bakalım çocuklar ne yapıyor. Ama anneciğim biraz sakin oyna.
Benim arabam kendisi hızlı yapıyor.
Evet. Diğer arabalara gidelim.
Abi şimdi geri geliyor.
Bu helikopteri biraz daha görelim ya çocuklar. Çok güzel bir oyuncakmış bu.
Anne bak benim arabam havada yapıyor.
Bakın böyle bir şey.
Anne benim arabam havada yapıyor.
Tamam anneciğim.
Benim arabam karandı.
Şöyle çeviriyorsun.
Anne benim arabamda, anne benim arabam havada bak.
Şimdi diğer arabamı alıyorum.
Oo çok güzelmiş.
Pe peluş arabamı aldım.
Anneciğim çalıştıralım şunu tekrardan.
Şimdi küçük arabalar.
Anneciğim bu niye çalışmıyor?
Aa, şurasında ne tutuyor? Bak bu kır- kırmızı noktadan.
Ha tamam.
Bak anne.
Tamam ver.
Peluş oynama.
Nisa, şimdi küçük arabalarda. Anne çok ses var.
Bir şey olmaz anneciğim. Oo.
Nisa şimdi küçük arabalarda.
Ben bunu yapacağım.
Çok güzel değil mi?
Benim hızlı küçük arabalarım daha hızlı.
Tamam o zaman yapayım.
Tamam yeter. Bu bitsin artık.
Anne pili bitecek.
Kapatıyoruz. Yok anneciğim bitmez.
Çünkü baba dedi.
Ben küçük arabayı alayım.
Küçük, küçük arabayı al bakalım.
Şunlar benim bebiş arabalarım.
Bak anne.
Bebiş araba.
Bakayım.
Ben gidiyor.
Mavisini mi aldın? Tamam sen mavisiyle oyna.
Gidiyor, gidiyor,
Anne bak ben kaç tane
Evet.
gidiyor.
aldım? Kaç?
Ben bunu çok sevmiştim çocuklar.
Gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Bir bunu sevmiştim, bir de bunu sevmiştim.
Gidiyor, gidiyor, gidiyor,
Al.
Ver
gidiyor,
Al.
bakalım.
gidiyor, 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 gidiyor.
Al şunu da. Oldu mu?
Tamam, çok güzelmiş.
Çok yüksekte.
Evet, çok güzel.
Gidiyor, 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 gidiyor.
Bir yarıştıralım bakalım. Oo, çok güçlüymüş.
Bize tek bu bir sürü alacağız. Küçük küçük almayı çok çok alacağız.
Küçük küçük alalım.
Küçük küçük alacağız zaten. Bunu alacağım ben.
Tamam.
Benimki 10 milyon oldu bildiğin. Aa, bize şimdi yarışacak. Bu da küçük.
Anneciğim, anneciğim küçüklerini mi aldınız?
Evet çünkü küçükleri yarışacağız.
Tamam bir getirin bakalım. Oo, çok güzellermiş.
Ben öyle bunu isteyeceğim.
Joker, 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 Joker.
Joker mi o?
Ben çok isteyeceğim.
Tamam.
Bak şunlar.